14 Ekim 2025'ten merhaba. Dün Donald Trump şov izledik. Önce İsrail'de sonra Mısır'da izledik. İsrail'e gitti. Orada parlamentoda konuştu. Donald Trump peşinden Mısır'a geçti. Orada bir barış anlaşmasına imza atıldı. İşte 20 ülkenin lideri vardı Mısır'da, Şarm El Şeyh'te. O toplantıya katılan liderlerle tek tek fotoğraf çektirdi Donald Trump ve fotoğrafta verilecek pozu belirleyen de elbette Donald Trump oldu. Erdoğan da oradaydı. Türkiye, Katar ve Mısır'la birlikte Donald Trump, Amerikan Başkanı birlikte barış anlaşmasına imza attılar. Bu niyet anlaşması esasında, yani bundan sonra ne olacağına ilişkin birlikte yürütülecek çalışmaya dair bir anlaşma bu. Türkiye, Katar ve Mısır'ın o masada olmasının sebebi Hamas'ı bu anlaşmaya ikna etme konusunda üstlendikleri rol. Hem Türkiye hem Katar hem de Mısır Hamas'a dediler ki bu anlaşmayı kabul edeceksin. Başka bir seçenek yok. Hamas da kabul ettiğini duyurdu bu anlaşmayı. O sebeple masadaydılar. O sebeple Donald Trump'la birlikte o anlaşmaya imza attılar. Yani ortaya şöyle bir tablo çıktı. Bir tarafta Hamas'ı temsil eden 3 ülke, Türkiye, Mısır, Katar. Bir tarafta da İsrail'i temsil eden bir ülke, Amerikan Başkanı Donald Trump gibi bir görüntü, fiili bir görüntü ortaya çıktı. Çünkü İsrail ve Hamas Mısır'daki Şarm El Şeyh'teki o zirvede yoktular. Onlar toplantıya katılmadılar. Şov adamı dedim ya, Donald Trump şov izledik dedim ya, şöyle düşünüyor adam. Yani bu anlaşmanın sadece işte Gazze'de İsrail ile Hamas arasındaki çatışmayı bitireceğini ve Gazze'ye barış getireceğini, bu bile iddialı bir hedef de bunu düşünmüyor. Bütün bu kadim Orta Doğu meselesini çözecek bir anlaşma olduğunu düşünüyor. Şöyle dedi Donald Trump o anlaşmayı imzalarken, sonunda 3000 ya da 500 yıl sonra. Her neyse işte çok uzundu. Trump'ın lafları bunlar. Her neyse işte çok uzundu. Bu savaş bitti. Bu son savaş hepsinin büyük dedesiydi diyor Donald Trump. Yani hepsinin büyük dedesi olan savaşı bitiren adam ilan ediyor kendisini. En büyük savaşı bitiren adam. Tarafları oturtup bu anlaşmayı imzalayacaksınız. Bu anlaşmayı imzalamazsanız olmaz. Çünkü ben böyle istiyorum falan. Dünyaya böyle bir pazarlama yapıyor Donald Trump kendisi için. O yüzden de oraya gelen kim varsa hepsine defaatle çok güzel laflar etti. Hepsini defaatle taltif etti. Çok zeki adam, çok zeki insan, çok dürüst bilmem ne, çok başarılı, çok güçlü bir ülkesi var, çok parası var falan filan. Bitmeyen taltifler, bitmeyen övgüler. Erdoğan'ı da defaatle övdü bu arada Donald Trump. Şimdi Türkiye'de iktidar medyasında bu anlaşmaya ilişkin büyük bir zafer anlatısı var. İşte Orta Doğu'da masada olmazsanız menüde olursunuz falan lafları da tekrar edilerek Türkiye'nin ne kadar önemli bir rol üstlendiği, Erdoğan'ın bir dünya lideri olarak orada bulunmasının çok önemli olduğu falan anlatılıyor. Önemli bu arada, yani Erdoğan'ın orada bulunması önemli, fakat Hakkaniyetle anlatmak lazım bunu. Mesela Adalet Bakanı Yılmaz Tunç tweet atmış, şöyle diyor. Türkiye mazlumun umudu, insanlığın vicdanıdır. Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın imzası Filistin halkının yanında duran adaletin ve vicdanın imzasıdır diye yazmış sosyal medya hesabına. Şimdi Türkiye'nin bu süreçteki rolünü abartanlara Hamas'ın bu anlaşmayı imzaladıktan sonra yaptığı açıklamayı belki de hatırlatmak lazım. Hamas iki ayrı gruba teşekkür etti. Birincisi şu, daha doğrusu üç ayrı gruba. Birincisi şu, kardeş arabulucu devletler. Mısır, Katar ve Türkiye. Kardeş arabulucu devletler. Ve bir de bizimle kanını ve mücadelemizi paylaşanlar. Onlar kim? Yemen, Lübnan, Irak ve İran. Hamas'ın açıklamasında bizimle kanını ve mücadelemizi paylaşanları ve bir de üçüncü grup var. Dünyanın dört bir tarafında Filistin davasıyla dayanışma gösteren özgür insanlara teşekkür ediyoruz dedi Hamas. Yani bizimle mücadelemizi paylaşan ülke olarak görmüyor Hamas Türkiye'yi. Bu önemli. Bu önemli. Türkiye'nin evet bir rolü var ama hani bunu bu kadar da abartmak doğru değil. CHP bugünlerde Mansur Yavaş'a, Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik konser soruşturması ve peşinden Mansur Yavaş hakkında soruşturma izni talep edilmesi meselesiyle de meşgul. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu meseleyi köpürtmemek gibi bir tutum var. Özgür Özel dedi ki bu teknik bir talep, yani savcılığın soruşturma izni istemesi teknik bir talep dedi. Ankara Büyükşehir Belediyesi bu iddialara ilişkin üzerine düşeni yaptı mı yapmadı mı savcılık buna bakacak dedi. Dolayısıyla hani bu işte Mansur Yavaş'ın o ihalelerin eğer işte yolsuzluk varsa mahkeme karar verecek konser meselesinde. Onların içinde olduğu vesaire falan anlamına gelmez dedi. Bu soruşturma talebinde, soruşturma izni talebinde bulunulmuş olması dedi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tutumu böyle ama Melih Gökçek hakkında mesela bir soruşturma izni talebinde bulunulmamış olması şu vakte kadar Mansur Yavaş hakkında bulunmuş olması iktidarın da Mansur Yavaş hakkında bir takım planları olduğu ve bir süreç başlattığı anlamına da geliyor. Bu işler durduk yere olmuyor. Mansur Yavaş hakkında soruşturma izni talebinde bulunulmuş olması savcının öyle tek başına alabileceği bir karar olmasa gerek. Bu arada dün işte Ankara'nın başkent oluşunun yıl dönümüydü. Başkent ilan edilişinin. Anıtkabir'de tören vardı. Mansur Yavaş orada hakkında soruşturma izni isteyen savcıyla, Ankara Cumhuriyet Başsavcısıyla karşı karşıya geldi. Ve orada tokalaştılar. Dünün meselelerinden biriydi bu tokalaşma. Mansur Yavaş'ın savcıyla tokalaşması. Ama hani nezaket dışı bir durumda olmadı orada. Şimdi iktidarın bu meselede alacağı tutumun, daha doğrusu bu soruşturma izninin Nerelere gidebileceğinin cevabı Mansur Yavaş'ın alacağı tutumda esasen. Dünkü videoda da anlatmıştım. Mansur Yavaş Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı, Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyor mu istemiyor mu? Buna ilişkin ortaya net bir tutum koyduğu vakit iktidarda Mansur Yavaş hakkında ne yapacağı meselesini netleştirecektir. Erdoğan karşısında rakip olarak göreceği kişiyi, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayını kendisi belirlemek istiyor. Bunu da yargı eliyle yapmak istiyor. İmamoğlu'nu denklemden düşürmesi gibi Mansur Yavaş'ı da eğer ihtiyaç görürse denklemden düşürür Erdoğan, ama bunu yapmadan evvel Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olacak mı olmayacak mı? Yani iktidarın kendisine yönelik başlatacağı bir ablukayı göze alacak mı almayacak mı? Mansur Yavaş'ın buna ilişkin bir karar vermesi gerekiyor. Ondan sonra bu soruşturma izni talebinin devamının nasıl geleceğini, geldiğini hep birlikte göreceğiz. Dün yargıdan gelen haberlerden biri akademisyen Emrah Gülsunar hakkında verilen tutuklama kararı oldu. Emrah Gülsunar sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Söylediği şu, sosyal medyadaki bir anket yapmış daha doğrusu paylaşımda şöyle diyor: diktatöryel bir yönetimi devirmek için dışarıdan destek aramak meşru mudur değil midir? Bir anket sorusu, evet ya da hayır. Bu paylaşım işte önce troller tarafından alındı, sosyal medyada köpürtüldü. Peşinden Emrah Gülsunar bir yeni tweet yazdı. Dedi ki ben işte Türkiye'yi kastederek yazmadım bunu, Venezuela'yı kastederek yazdım. Venezuela'daki muhalefet lideri Nobel Barış Ödülü aldı. Machado biliyorsunuz ve işte Trumpçı, Batı yanlısı, zaten ödülünü de Trump'a ithaf etti. Venezuela'da diktatörlük var, gelin müdahale edin, Maduro'yu hep birlikte devirelim gibi bir tutumu olduğunu söylüyor Emrah Gülsunar. O sebeple böyle bir tweet atmış. Fakat işte gözaltına alınmıştı. Tutuklandı. Hakkında tutuklama kararı verildi. Bu tweet sebebiyle tutuklandığını da avukatı yine sosyal medya hesabından paylaştı Emrah Gülsunar'ın. Dava daha var bu arada. Bundan tutuklandı. Şimdi iddianame yazılacak diğer meseleden hakkında. O da şu, Gürsel Tekin'in CHP'ye kayyum olarak atanması meselesi. O gün sosyal medyadan yapılan paylaşımlar sebebiyle zaten bir soruşturma başlatılmıştı ve tutuklu olanlar da var. Toplam 20 kişi hakkında iddianame yazıldı. Emrah Gülsunar da o davanın sanıklarından biri oldu. Şimdi işte halkı kin ve düşmanlığa tahrik, polise mukavemet falan gibi suçlamalar yöneltiliyor o iddianamede. Çok ilginç bir ayrıntı ortaya çıktı bu iddianameyle birlikte. O da şu. Soğuk Savaş ekibini hatırlarsınız. YouTube'da espri kanalı, yani soğuk espri kanalı diyelim. Peygamberin bir hadisi üzerinden yapılan bir espri sebebiyle dini değerleri aşağılamak suçlamasıyla iki kişi hakkında tutuklama kararı verilmiş idi. Hala da cezaevindeler. Onlar da dediler ki yani biz işte bu manaya geleceğini düşünemedik, bilemedik vesaire falan ama hani orada bunun bir önemi kalmıyor artık. Bunların söylenmiş olmasının bir önemi kalmıyor. İktidarın bu tutuklamaya neden ihtiyacı var? Bu tutuklama üzerinden topluma ne söylüyor sorusunun cevabı önemli hale geliyor. Neyse, şimdi savcı bu 20 kişi hakkında İstanbul'a kayyum atandığı gün sosyal medyadan paylaşım yapan 20 kişi hakkında açılan davanın iddianamesini yazan savcı bu Soğuk Savaş iddianamesini almış iddianameyi yazarken. Onu kopya yapmış, bilgisayara koymuş. Ve orada yazılıp çizilen üzerinden kendisi bir iddianame kurmaya başlamış. Çünkü suçlamalar aynı, işte halkı kin ve düşmanlığa tahrik falan orada da var demek ki. Fakat savcı bu Soğuk Savaş iddianamesinin bir bölümünü unutmuş. Bu 20 kişi hakkında yazılan iddianamenin altından bu bölüm çıktı. Orada yazıyor Soğuk Savaş vesaire adlı programda şöyle olmuştur falan diye devam ediyor. Gerçekten ilginç. Yani iddianamelerin kusursuz biçimde yazılması lazım. Her savcı için işte bir iddianame yazmak esasında yeni bir meydan okuma anlamına geliyor. Kendini ortaya koymak anlamına geliyor. Çünkü savcı en alta işte adını yazıyor vesaire. Türkçesi ne kadar düzgün olursa, ifade biçimi ne kadar kuvvetli olursa o iddianamede o kadar güçlü olur. Ama demek ki savcılar artık buna ihtiyaç duymuyorlar ya da kimi savcılar diyelim buna ihtiyaç duymuyorlar. Bu meseleler siyasi olduğu için, bu tutuklamalar, bu gözaltılar siyasi olduğu için iddianamelerin de çok kuvvetli olması gibi bir arayış yok demek ki artık kimi savcılarda. Yoksa işte ne o iddianame kopyalanırdı, hadi kopyalandı, kopyalanan kısım bu son iddianamenin altında unutulur kalırdı. Gerçekten çok önemli, çok ilginç bir haber bu. Bu olan bitene, yani yargıda olan bitene iktidardan bir itiraz gelmesi, daha doğrusu bir eleştiri gelmesinin çok yüksek bir haber değeri var. Çünkü gelmiyor. Çok nadiren geliyor. Özlem Zengin zaman zaman bunu yapanlardan biri, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin grup başkan vekili. Mesela ünlülere uyuşturucu operasyonu yapıldığı vakit demişti ki lekelenmeme hakkı gözetilmeli demişti. Bu kadar. Söylediği de bu kadar, yani daha ötesi değil ama işte iktidardan bunu duymuyoruz ya, o yüzden önemli oluyor. Hemen manşetlere taşınıyor Özlem Zengin'in bu sözü. İstanbul Sözleşmesi'ni de savunmuştu mesela Özlem Zengin. Bu sebeple hatta kimi iktidar Yayın organları tarafından hedefe konmuştu. Yeni Akit de onlardan biriydi. Cemaatler, tarikatlar tarafından da hedefe konmuştu Özlem Zengin ve Özlem Zengin Akit Televizyonu'nda bir programa konuk oldu. Orada yeni anayasaya ilişkin, anayasanın ilk 4 maddesine ilişkin bir soru yöneltildi Özlem Zengin'e. Bu siyasetçiler için zor bir soru. Ya işte hayır değiştirilemez, değiştirilmez, teklif bile edilemez deyip işin içinden çıkacaksınız. Ama Özlem Zengin işte buna ilişkin başka bir şey söyledi. Söylediği şu, diyor ki biz işte yeni anayasa yazıyoruz. Buna ilişkin bir heyet oluşturuldu, ekip oluşturuldu. Ben de oradayım diyor Özlem Zengin. Ve söylediği şu, kurulmuş yapıları muhafaza edebiliriz ama hiçbir şeye dokunulamaz sözü doğru değil, aynı cümleleri yeniden kurabiliriz. Yani anayasanın ilk 4 maddesinin muhtevası başka cümlelerle tekrar yazılabilir diyor. Muhtevası değişmez ama cümleler değişir diyor. Halbuki işte anayasanın amir hükmü, anayasanın ilk 4 maddesi değiştirilemez diyor ve toplumun büyük tepkisini çekiyor bu ilk 4 maddeye ilişkin değiştirilebilir anlamına gelen her laf. Özlem Zengin bunu söylemiş. Şimdi bu laflar elbette işte durduk yere edilmiyor. Anayasa heyetinin anayasa çalışmasını yapan ekibin içinde olduğunu zaten söylemiştim Özlem Zengin'in. Bakalım. Bunun şahsi fikri olduğunu belirtmiş ama bu yeni anayasa faslı açıldığı vakit bir metin gördüğümüz vakit kopacak büyük bir tartışmanın habercisi Özlem Zengin'in bu lafları. Bu arada aynı programda Özlem Zengin'e LGBTİ'lerle alakalı bir soru da yöneltildi. Soru şu: LGBTİ derneklerinin kapatılması gerektiğini düşünüyor musunuz? Akit Televizyonu ya, Özlem Zengin de İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkmış ya. Soru bu. 2004 yılında sunucu diyor ki 2004 yılında diyor dernekleşme hakkı elde ettiler diyor. Özlem Zengin hemen hızlı biçimde Davutoğlu'nun zamanında mı yani diye cevap veriyor. 2004 Erdoğan iktidara, daha doğrusu Adalet ve Kalkınma Partisi iktidara geldikten 2 yıl sonra. Çok enteresan buldum bu cevabı. Yani hemen Davutoğlu'nun aklına gelmiş olması çok ilginç Özlem Zengin'in. Mahir bir politikacı elbette Özlem Zengin ama sanki önceden düşünülmüş gibi, yani bana birisi bununla ilgili bir soru sorarsa Davutoğlu mu diye cevap veririm falan gibi, o kadar hazır cevaplık olmaz diye düşündüm. Çünkü 2004'te Davutoğlu yok daha. Zaten Gelecek Partisi de açıklama yapmış. O tarihte Dışişleri Bakanı bile değildi diyor Ahmet Davutoğlu için Gelecek Partisi'nin sözcüsü açıklama yapmış. İyi şeyleri Erdoğan'a, kötü şeyleri Davutoğlu'na yüklemekten vazgeçin. Bu vicdana sığmaz falan diyor.
İlginç buldum yani Özlem Zengin'in bu cevabını, hemen Davutoğlu demesini, sonra devam ediyor mesele. İşte peygamberin bu meseleye yaklaşımı üzerinden bir cevap veriyor. Bu da ilginç çünkü buradan kurduğu vakit meseleyi karşısındaki sunucuyu da kilitlemiş oluyor. Belli ki Özlem Zengin buna ilişkin bir hazırlık yapmış, bir zihinsel olarak hazırlık yapmış. Bu soru gelirse nasıl bir cevap vereceğini düşünmüş. Bu arada 2004 yılında LGBTİ yapılanmalarının dernekleşme hakkını elde etmiş olmaları da hiç garip değil. Çünkü Erdoğan o dönemde eşcinsellere ilişkin, LGBTİ bireylere ilişkin başka bakış açısı başkaydı. Bugünkü gibi değildi. Bugünden çok uzaktaydı. Bunu da kendisi söylemişti. Daha iktidara gelmeden önce söylemişti. Erdoğan'la tamamlayalım. Bugün hoşça kalın.
Eşcinsellerin de kendi hak ve özgürlükleri çerçevesinde bir defa yasal güvence altına alınması şart. Zaman zaman bazı televizyon ekranlarında onların da muhatap oldukları muameleleri bir defa insani bulmuyoruz.